Bizim buradaki en büyük sevincimiz tabii ki 3 altın, 6 tane gümüş madalya almak çok büyük bir mutluluk. Ve gördüğünüz gibi müsabakalarımızı sorunsuz başlattık. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder. Ülkemiz adına böylesine güzel bir organizasyonda yer almak ve ülkemiz adına yine madalya peşinde koşmak ve güzel dereceler elde etmek tabii ki en büyük amacımız. İnşallah oyunların sonuna kadar hep böyle güzel günler geçiririz. Türkiye'nin zaten böyle büyük bir gücü var. Bakın, son yıllarda Türkiye birçok şeyde ciddi anlamda büyük aşama kaydetti. Spor tesislerimiz olsun, tesisleşme anlamında olsun, sporcularımızın başarıları bir sürü çeşitli branşlarda artık biliyorsunuz madalyalar geliyor. Önemli olan burada bu verilen imkanları en iyi şekilde kullanabilmek. Biz federasyon başkanlarına ve teknik adamlara, sporcularımıza ve antrenörlerimize şöyle bir görev düşüyor. Bu imkanları sonuna kadar en iyi şekilde kullanıp sarf, yani israf etmeden elimizden gelen en iyisini yapacağız ki gönülden çalışırsak başarılı oluruz.
Çok teşekkür ederim başkanım.